Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Brunei Darusselam Sultanı Haji Hassanal Bolkiah Mu'izzaddin Waddaulah başkanlığındaki baş başa ve heyetler arası görüşmelerin ardından ortak anlaşmalar imza altına alındı. Bu kapsamda iki ülke arasındaki Milli Arşivleri Arasında İşbirliği Protokolünü Devlet Arşivleri Başkanı Uğur Ünal'la Brunei Darusselam Gençlik ve Spor Bakanlığı Kültür İşlerinden Sorumlu Müsteşarı Yang Mulia Pengiran Haji Muhammed Hasnan bin Pengiran Haji Ali Hassan imzaladı. Türkiye Cumhuriyeti Yükseköğretim Kurulu'yla Brunei Darusselam Eğitim Bakanlığı arasında yükseköğretim alanında işbirliği mutabakat zaptına Yükseköğretim Kurulu Başkanı Erol Özvar ve Brunei Darusselam Eğitim Bakanı Datin Seri Setia Doktor Hajah Romaizah Binti Haji Salleh imza attı. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı ile Brunei Darusselam Devleti Savunma Bakanlığı arasında savunma sanayi alanında işbirliği konulu niyet beyanı Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir ve Brunei Darusselam Dışişleri 2. Bakanı Dato Seri Setia Haji Erwan bin Pehin Datu Pekerma Jaya Haji Mohd Yusuf tarafından imzalandı. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Brunei Darusselam Sultanı Majesteleri Yang Di Pertuan Hükümeti arasında kültür alanında işbirliği mutabakat zaptını Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy ve Brunei Darusselam Gençlik, Kültür ve Spor Bakanı Yang Berhormat Dato Seri Setia Awang Haji Nazmi bin Haji Muhammed imzaladı. Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı ile Brunei Darusselam Dışişleri Bakanlığı arasında ikili istişarelere ilişkin mutabakat zaptına Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ve Brunei Darusselam Dışişleri 2. Bakanı Dato Seri Setia Haji Erwan bin Pehin Datu Pekerma Jaya Haji Mohd Yusof imza attı.